Be going down like.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sam, sizlerle birlikte Happy Can Y bir oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle oyunda bağlanıyorsunuz ilk oyuna. Sonra arkadaşlar böyle e-mailinizi giriyorsunuz, telefon numaranı giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra adınızı yazıyorsunuz, kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Arkadaşlar sonra burada ödüller var. Gördüğünüz gibi birinciye iPhone 6s 16 GB'lık. Gerçekten veriyorlar arkadaşlar. İkinciye Apple iPad Pro, yani iPad Pro veriyorlar arkadaşlar. 32 GB'lık. Üçüncüye ise PlayStation 4 veriyorlar arkadaşlar. 500 GB oyun konsolu olan. İlk 100 kişiye Nestle hediye kutusu. Ondan sonraki 100 kişiye de Nestle Şokella 9 gramından veriyorlar arkadaşlar. Gerçekten veriyorlar. Şu an 3. sezonda. Şimdi arkadaşlar burada rekorlar var. Serdar 41 41 arkadaşlar şu an birinci sırada. Eğer bu 31 Aralık'a kadar bu sırasını korursa arkadaşlar iPhone 6s'i alacak arkadaşlar. Neyse oyuna girelim. Arkadaşlar oyunu başlatınca şöyle kostümler var gördüğünüz gibi. Şu kostüm güzelmiş. Arkadaşlar burada nasıl oynanır var oynamayı bilmeyenler için. Burada videosunu izle, web siteleri falan var işte. Neyse arkadaşlar oyunu başlat diyelim. Şöyle oynanan bir oyun arkadaşlar. Arkada da böyle market rafları gibi var arkadaşlar. Şuraya tıkladığınızda çikolataları vuruyorsunuz. Ve bu çikolataları yiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu kartı şu kartlarda mesela şimdi ben can alıyorum. Gördüğünüz gibi canım 6 oldu. Normal standart can 5. Bu sepet ise arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle yukarı çıkarabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu kartı vurdum. Bu kart ise arkadaşlar gördüğünüz gibi Happy'nin kartı atıyor böyle. Tüm çikolataları indiriyor yani. Bu da çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi. Şu an bölüm bölüm arkadaşlar bu oyun. Gördüğünüz gibi şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Aslında saran bir oyun. Yani güzel. Allah'tan mermi yok oyunda.
Evet, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanımız 660. Neyse, ikinci bölümü başlatalım. Şu torba ne bilmiyorum onu. İkinci bölümde arkadaşlar böyle atıyorsunuz. Kahve içiyorsunuz sonra. Kahve 30 puan veriyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar, aslında o kadar iyi değilim de biraz oynamayı öğrendim gibi. Bu da böyle bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar puanı bayağı bir kırdık. Evet arkadaşlar, şimdi 7 canımız var. Hiç yanmadık. Şimdi 3. bölüme geçiyoruz. 1330 puanla ikinci bölümü tamamladık. Şimdi 3. bölüme başlıyoruz. Evet. İkinci bölümde bildiğim göre çikolatalar vardı. Gördüğünüz gibi arka tarafta çikolatalar geldi. Şimdi bakın damak uf. Damağın gece şeyi falan. Ya bayağı bir güzel oyun. Dur kalp nereye gidiyorsun? Ananın bak yandık. Yanınca da böyle oluyor arkadaşlar. Abi bu ne ya? Ya abi görmeden yanıyorum. Arkadaşlar çikolatalar sizi görünce hızlanıyor. Yiyince de taraftar ses çıkartıyor. Hadi gelin. Gelmiyorlar. Gelin. Korktum. Yemedi. Evet arkadaşlar, 3. bölüm de bitti. Şimdi 4. bölümü başlatalım. Nesfitler falan var şimdi çıktı. Bayağı şey çıktı. Aha. Bunlar bu arada arkadaşlar. Üf. Allah belanı.
Abi bir de buna bug var ya. Çikolata hareket ediyor baksana. Arkadaşlar bir canım kaldı. Ölemem. Arkadaşlar bundan da ölünce hani Flappy Bird gibi çok sinir ediyor. Arkadaşlar bu arada şu goldları içince bayağı bir... Ya gençler şimdi benim... Ya abi ya 90'da durdu. Ve 3000'i kutluyoruz. Evet 3030. Evet arkadaşlar 5. bölümü ilk kez geçiyorum. Bakalım neler çıkacak. Tamam 5. bölüm. Ananın. Aha. Aa latte. Uf. Nesquik'ler falan var lan. Lan Nesquik'ler geri dönüyor. Aa yemedik. Ya abi yok böyle bir şey ya. Ya abi 5. bölüm hiç oynayamadım. Neyse arkadaşlar bu oyunda böyle bir oyun. Yani bunu oynayarak boş vakitlerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şu rekoru ben bir daha bir göstereyim. Arkadaşlar beni niye göstermeyi bilmiyorum. Beni nedense göstermiyor. Aa bak buradayım. Evet. 28. 28 bininci sıradayım arkadaşlar. Puanım 3280. Birinci sıraya geçmek vardı. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5. bölümde takıldım. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şunu unutmayın ki siz bir efsane oyuncu ailesisiniz.